Bir an için düşünün, karşınızda üç metre uzunluğunda, doksan kilo ağırlığında, zehirli bir ısırığı olan ve bir mandayı bile yere serebilen bir canlı var. Bu bir dinozor değil, bu, Komodo ejderi. Ama asıl soru şu, bu yaratık, sadece bir kertenkele mi, yoksa doğanın en ölümcül makinelerinden biri mi? Bu videoda, Komodo ejderi hakkında muhtemelen daha önce hiç duymadığınız on inanılmaz gerçeği öğreneceksiniz. Ve bir sır vereyim, videonun sonunda, bu canavarın dinozorlarla olan bağlantısını ortaya çıkaracağız. Sakın ayrılmayın, çünkü bu gerçek sizi şoke edecek. Yıllarca herkes Komodo ejderlerinin ağzında ölümcül bakteriler taşıdığını düşündü. Tükürüğü o kadar iğrenç sanılıyordu ki, bir ısırık bile avını yavaş yavaş öldürüyordu. Ama iki bin dokuzda bilim dünyasını sarsan bir keşif yapıldı, Komodo ejderi, aslında zehir bezlerine sahip. Alt çenesinde bulunan bu bezler, kanın pıhtılaşmasını engelleyen bir zehir salgılıyor. Av, iç kanamadan çaresizce yere yığılıyor. Düşünün, bir ısırık, sadece birkaç saat içinde koca bir bufaloyu devirebilir. Bu, doğanın en acımasız silahlarından biri değil mi? Şimdi sıkı durun, çünkü bu gerçek aklınızı başınızdan alacak. Dişi Komodo ejderleri, partenogenez adı verilen inanılmaz bir yeteneğe sahip. Yani, bir erkek olmadan, tamamen kendi başlarına yavru üretebiliyorlar. Bu, izole adalarda hayatta kalmalarını sağlayan bir süper güç gibi. Ama ilginç bir detay, bu şekilde doğan yavruların hepsi erkek. Doğa, sanki kendi dengesini korumak için bir satranç oyunu oynuyor. Komodo ejderi avına yaklaşırken adeta bir gölge gibi hareket eder. Pusuya yatar, sessizce bekler ve sonra, bam! Bir roket gibi fırlayıp avını yere serer. Çene gücü o kadar korkunç ki, kemikleri bile un ufak edebilir. Ama asıl tüyler ürpertici olan ne biliyor musunuz? Avını, tıpkı bir piton gibi, bütün halde yutması. Bir geyiği ya da domuzu tek parça halinde midesine indirdiğini hayal edin. Bu görüntü, aklınızdan uzun süre çıkmayacak. Komodo ejderleri, doğada nadir görülen bir özelliği taşır, yamyamlık. Evet, yanlış duymadınız. Eğer açlarsa, tereddüt etmeden yavru ejderleri ya da daha küçük bireyleri yerler. Bu yüzden yavru komodolar hayatlarının ilk yıllarını ağaçlarda geçirir. Çünkü yerde kalsalar, kendi akrabaları tarafından yem olabilirler. Bu, doğanın ne kadar acımasız olabileceğini gösteren bir gerçek, değil mi? Komodo ejderinin en büyük silahlarından biri, çatallı dili. Bu dil, havadaki kokuları adeta bir radar gibi tarar. Düşünün, sekiz kilometre ötedeki bir leşin kokusunu bile alabilir. Görüşü zayıf olsa da, bu koku alma sistemi onu durdurulamaz bir avcı yapar. Sanki doğa, ona termal görüş yerine süper bir burun vermiş. Bu yetenek, onu nasıl bir takipçi yapıyor, bir düşünün.
Komodo ejderinin ağzında, her biri iki virgül beş santimetre uzunluğunda, jilet gibi keskin ve eğik dişler var. Bir avı yakaladığında, kaçış şansı neredeyse sıfır. Bu dişler kolayca kırılabilir, ama doğa burada da bir çözüm bulmuş, dişler sürekli yenileniyor. Bir komodo, hayatı boyunca yüzlerce kez diş değiştirebilir. Bu, doğanın ona verdiği sonsuz bir cephanelik gibi, değil mi? Komodo ejderi, aceleci bir avcı değil. Avını hemen öldürmek yerine, zehirli ısırığıyla yaralar ve bekler. Zehir, avın kanında yayılırken, Komodo sabırla uzaktan izler. Birkaç saat içinde av zayıflar ve yere yığılır. İşte o an, Komodo'nun ziyafeti başlar. Bu strateji, onun ne kadar zeki ve sabırlı bir katil olduğunu gösteriyor. Komodo ejderi, gezegenin en büyük kertenkele türü, üç metreye kadar uzayabilir ve doksan kilodan fazla olabilir. Ama bu devasa boyutuna rağmen inanılmaz çevik. Kısa mesafelerde saatte yirmi kilometre hıza ulaşabilir. Evet, bu bir kertenkele ama bir insanı bile kısa bir koşuda geçebilir. Bu güç ve hız kombinasyonu, onu doğanın gerçek bir devi yapıyor. Komodo ejderleri, dünyada sadece Endonezya'daki Komodo, Rinca, Flores ve Gili Motang adalarında bulunuyor. Bu sınırlı yaşam alanı, onları hem eşsiz hem de savunmasız kılıyor. U N E S C O, onları, tehlike altındaki tür olarak sınıflandırıyor. Turist akını ve daralan yaşam alanları, bu muhteşem canlıların geleceğini tehdit ediyor. Peki, bu eşsiz türü korumak için neler yapabiliriz? Bu sorunun cevabı, belki de hepimizin sorumluluğu. Gelelim en büyük sırra, Komodo ejderi, evrimsel olarak milyonlarca yıl öncesine uzanıyor. Bazı bilim insanlarına göre, ataları kırk milyon yıl önce Avustralya'dan bu adalara göç etti. Bu, Komodo ejderini adeta, yaşayan bir dinozor yapıyor. Onun zırhlı derisi, korkunç dişleri ve vahşi avlanma tarzı, sanki Jurassic Park'tan fırlamış gibi, değil mi? Komodo ejderi, doğanın hem korkutucu hem de büyüleyici bir mucizesi. Acımasız bir avcı, ama aynı zamanda evrimin bir başyapıtı. Bu videoda öğrendikleriniz sizi şaşırttıysa, şunu unutmayın, doğa, her zaman daha büyük sırlar saklar. Peki, sizce Komodo ejderinin en etkileyici özelliği ne? Yorumlarda bizimle paylaşın. Ve bir sonraki doğa macerasında görüşmek üzere, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.